M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Bahçeli konuşmasında polise yumruk atan H D P'li vekile sert tepki göstererek Kadıköy'de polise el kaldıran milletvekili müsveddelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri olamaz. Bu kutlu çatı altında kanun kaçaklarına, vatan hainlerine göz yumulamaz. Bunların dokunulmazlığı süratle kaldırılmalıdır. Böylesi bir şerefsizliğe, böylesi bir küstahlığa hangi ülke izin verir ifadelerini kullandı. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısında önemli açıklamalarda bulundu. Bahçeli'den polise yumruk atan H D P'li vekile çok sert sözler geldi. İşte Bahçeli'nin açıklamaları.
İstanbul Kadıköy'de aralarında H D P'li bölücü milletvekillerinin de bulunduğu bir güruhun İmralı canisinin serbest bırakılması için yürüyüşe geçip sokaklarımızı kirletmesi tek kelimeyle alçaklıktır. Üstelik P K K kontenjanından meclise giren bir kadın milletvekili görevini vatanseverlik şuuruyla icra eden polisimize adice yumruk sallamıştır. Türkiye Cumhuriyeti'nde askere, polise, masum vatandaşlarımıza saldıran, toplumsal huzuru bozmak, iç barış ortamını yıkmak için nifak saçan, önüne gelen hakaretler yağdıran hiç kimse bu milletin mensubu olamaz. Bu mensubu olmayanların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görev yapması da züldür, maşeri vicdanda darbedir. Hem devletimizden maaş alacaklar, hem hazine yardımlarını Kandil'e göndermek amacıyla ceplerine indirecekler, hem de devlete ve millete iftiralar atıp güvenlik görevlerimize fi-, fiili ve fiziki, fiziki saldırıda bulunacaklar. Böylesi bir şerefsizliğe, böylesi bir küstahlığa dünyanın hangi medeni ülkesi ruhsat verecektir? İstanbul Kadıköy'de polise el kaldıran, diğer yandan on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde izinsiz şekilde pankart asmaya teşebbüs ederken polislerimize saldıran milletvekili müsveddelerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yeri olamaz. Bu kutlu çatı altında kanun kaçaklarına, vatan hainlerine göz yumulamaz. Bunların dokunulmazlığı süratle kaldırılmalı. Mahkemenin önüne çıkmaları sağlanmalıdır.